Halime eltim ben alayım, sen zahmet etme.
Yok 2 dakikalık iş. Sen içeri gir eltim. Bebeğinle ilgilen hadi.
Anneanne! Anneanne dayı! Anneanne!
Ne oluyor kızım, niye ağlıyorsun?
Sefer abimi tutuklamışlar.
Aa, ne diyorsun kızım sen, ne tutuklaması?
Birini vurmuş. Kiraz ablanın belalısı mıymış neymiş? Güpegündüz kaçırmaya çalışmış Kiraz ablayı. Sonra Sefer abi de peşlerinden gidince olan olmuş işte.
Yok olmaz kızım. Bir yanlışlık olmuştur. Benim damadım yapmaz öyle şey.
Anneanne.
Ne oluyor ya burada? He? Sedef sen niye ağlıyorsun?
Oğlum Sefer birini vurmuş diyorlar. Tutuklamışlar.
Nasıl Sefer abi birine vurmuş tutuklamışlar ne demek ana?
Amcaoğlu maalesef doğru, Sefer abi suçunu kabul etmiş.
Ne diyorsunuz oğlum? Siz biliyordunuz bana mı söylemediniz?
Ya oğlum en mutlu gününde işte bozmayalım söylemeyelim dedik ya. Yapacak bir şey yok.
Dayı ne olur bir şey yap. Biliyorsun Sefer abi katil değil. Lütfen bir şey yapalım. Anneanne.
Erkan.
Erkan oğlum. Doğru mu duyduklarım? Sefer hapse mi girdi?
Doğru nene. Maalesef doğru.
Oğlum madem böyle bir şey var, siz niye bize söylemiyorsunuz? Böyle bir şey saklanır mı hiç ya?
Ya dayı vallahi ben...
Amcaoğlu, Erkan'ın bir suçu yok ya. Ramazan'la ben söylemeyelim dedik.
Hakkını helal et amcaoğlu ya.
Oğlum nasıl böyle bir şey saklanır mı? Siz kafayı mı yediniz amcaoğlu Allah aşkına ya?
Yeter kalan. Bırakın çekişmeyi. Ayşe, Ayşe nerede?
İçeride nene de. Ya o da duydu bütün konuşulanları.
Anneanne.
Ayşem, kızım, yavrum.
Babamla annem gibi bırakıp gittin bizi, gelmeyecek mi artık?
Olur mu hiç öyle şey kızım? Baban seni hiç bırakır mı?
E neden o zaman, niye gelmiyor?
Gelecek kızım, gelecek yavrum. Hadi üşütme sen burada. Hadi biz içeri girelim. Hadi yavrum.
Erkan, bak oğlum toparlan sen de. Kardeşlerinin sana ihtiyacı var, tamam mı? Topla kendini hadi bakalım.
Aynen Erkan oğlum, senin derdin ne ya? Kiraz ablaya da çıkışmışsın.
Ya bırak Allah aşkına dayı ya. Başımıza ne geldiyse onun yüzünden gelmedi mi zaten? Önce Sedef'in yaşadıkları. Şimdi Sefer abim. Olanları da duydunuz. Sefer abim Kiraz ablanın eski takıntılısını vurmuş. Ya onun yüzünden hepimizin hayatı mahvoldu.
Bu adının ne suçu var ya? Nasıl üzgünü görmedin mi?
Ya dayı biz hiç üzülmüyoruz mu ya? Biz hiç üzülmüyoruz mu Allah aşkına? Ya benim anamın acısı yüreğimde taptaze ya. Başımıza başka bir dert yokmuş gibi bir de bu çıktı şimdi.
Erkan, Erkan oğlum bir dur la bir konuş. Tamam amcaoğlu bırak. Bırak kafasını dağıtsın biraz.
Ya amcaoğlu, sen de hakkını helal et ya. Ya bizim söylememekle kötü bir niyetimiz yoktu yani. Mutlu gününüz zehir olmasın dedik. Ha bilemezdik ki yani tutuklanacağım.
Eyvallah amcaoğlu eyvallah, sıkıntı yok.
Tamam sıkıntı yok, pes etmek de yok ama. Biz bir şekilde çözeceğiz amcaoğlu bu işi. Sefer abi oradan çıkaracağız. Gerekirse gideceğiz. En iyi avukatı tutacağız, çıkaracağız ya. Canını sıkma, Allah'ın izniyle her şeyi halledeceğiz amcaoğlu.
İnşallah inşallah.
İyi günler. Ya Sefer abinin durumunu duyduk. Çok üzüldük, çok geçmiş olsun.
Eyvallah Seyfettin eyvallah da ne oldu, bir şey mi oldu?
Maalesef. Yani bu zor gününüzde ben rahatsız ediyorum sizi, kusura bakmayın ama Sefer abi içeri girdikten sonra minibüs hat seferleri de durdu haliyle. Yani ben Erkan'ı aradım ama ulaşamadım asla. Yani insanlar çok zor durumda kaldı, ne yapacağımızı bilemedik. Söyleyeyim dedim.
Tamam biz hallederiz Seyfettin.
Hallederiz derken benim tahmin ettiğim şekilde mi halledeceğiz?
Hı hı. Evet tam olarak senin tahmin ettiğin şekilde halledeceğiz amcaoğlu.
Of.
İlçe, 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 ilçe. İlçeye, ilçeye, ilçe, ilçe, haydi, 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 ilçe, ilçe. Ne bakıyorsun amcaoğlu? Allah Allah, hiç mi elini taşın altına koyup kasabanın derdine derman olan bir Ramazan görmedin?
Oğlum sen madem elini taşın altına koyacaksın, beni niye sürüklüyorsun peşinden ya? He? Kendi kendine elini nerenin altına koyuyorsan koy.
Ya kaç kere anlatacağım amcaoğlu ben sana ya? Allah Allah. Ya sen iyi bir şoförsün. Benden daha iyi bir şoförsün. Yalan mı? Ha? Can taşıyoruz can. Sen işte dolmuşu sürersin, ben de muavin olurum ya. Bir terliğin iki teki gibi hani. Yürür giderik. Ne diyorsun? Kasabanın yanında tartışmayalım. Hadi geç sen.
Ramazan oğlum, İlçe hastanesine oradan geçiyor mu?
Efendim? Anam geçmez mi? Teyzem sen kurban olurum ben sana. Niye geçmesin? Seni iste var ya Ankara'ya dolanır gelir ki ya. Allah Allah şuna bak. Senin var ya çipi çipi gözlerine gelirim. Geç bakalım geç. Hadi bakalım. <laughs> Allah Allah şuna bak. İçe, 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 içe. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İçe, içe, içe.
Oo, yandan yandan. Oh. Hadi amcalarım, teyzelerim, ablalarım hadi bakalım. Kız. Oynayın biraz, oynayın onu. Aman aman. Hadi kız. Hadi kıvırın kız.
Ya senin muavinliğine sana da başlayacağım şimdi, gel buraya.
Ya niye kapatıyorsun amcaoğlu müziği?
Lan oğlum sen ruh hastasısın, manyaksın biliyorum ama ne yapıyoruz biz ya? Düğün yapmayı mı topladık bu adamları?
Ne var amcaoğlu Allah Allah. İlçeye giderken yani eğlenilmez diye bir kural mı var yani? Var da ben mi bilmiyorum Allah aşkına.
Lan çek elini bana bak. Direksiyon bende, yemin ediyorum öfkeme yenilirim, şarampole yuvarlarım bizi. Paraları topla.
Tamam ya. Aa ne kızıyor <laughs> insanların yanında. Neyse. Evet. Abilerim, ablalarım güldük, eğlendik. Şimdi sıra geldi para tura meselelerine. Evet. Hadi bakalım. Alalım paralarımızı. Oh. Oh, hepsi de hazır. Anam ver, ver, ver bakalım. Sende ne kadar çok var ha. Oh, ver dayım benim.